Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben bu lanet olası Chica'yı geçemedim bir. <laughs> Ya abi, ben sinir krizi. Abi. Sinir krizi geçireceğim. Ben sinir hastaneye yatıracaklar beni. Artık iki tane yapabilirim ya. Ay abi. Abi. Abi sinir krizi geçireceğim. Ben sinir krizi geçireceğim. Abi beni cidden hastaneye yatıracaklar galiba. Bir saniye bak. İki kere alt. Sonra burun. Sonra üst. Ama ben böyle yapıyorum işte. <laughs> Abi ben işte ben, ben böyle yapıyorum. Ama tekrardan öyle olmak istediğimde olmuyor. Ya iki kere alt, iki kere. Jumpscare yemek istiyorum. Abi sen oyunu böyle bitirebilir miyim lan? Bunu böyle yapabilirsem on bin like atıyorsunuz. İşte bu! <laughs> on bin like'ımı atın. on bin like. on bin like'ımı atın, sizi öldürürüm. on bin like'ımı attı. on bin like'ımı at lan. on bin like'ımı at. Sıra Freddy. Up. Up. Ya onu direkt basmak lazım değil. Ahmet.
Heh. Ben dedim zaten bana bakıyordu. Böyle inceledim onu. Dedim ki zaten bana bakmamışsın. Ya yine ya bana neden bak? Freddy'ye şok veriyoruz. Arkadaşlar bir saniye lan. Bu niye? Nitra'nı gösteriyoruz. Ee, çık. Ya yanlış zamanda bu. Yanlışa bak. Ver lan. Şu an herkes korkuyor. Bu adam FNAF oynuyor. Bana bakarsan seni keserim. Eh. Al şok kardeş. Speedrun oynayacağım. Speedrun oynayacağım. Az kalsın şok veriyordu Fred. Bam! Bu kadar. Baldebek is ration. Baldebek lütfen FNAF videosu gelsin artık kanalımda. Baldebek'e buradan selam söylüyorum. Selamünaleyküm. Kardeş. Sırada Foxy var. Ben bu oyunu neredeyse iki aydır oynamıyorum. Buna basmayacağım. Bakalım Foxy'de ne yapıyoruz? Foxy bana bak. Oo. He, ışığı kapa.
Bir şey oluyor mu yani? Ha tamam. Biraz bekletmem lazım. Tamam. Hiç şikayetçi değilim. Foxy Bey. Fox benim en sevdiğim karakterdir. Hop! Abi bir tane şey... Abi yapabilirdim aslında ya. Ben gerizekalı mıyım? Mal mıyım ben? Ama ben Golden Freddy'yi tamamlayamadım bu arada. Golden Freddy ben de bilmiyorum. Foxy'yi biliyordum ama. Foxy'yi biliyorum. Ben Foxy'ye kadar tamamladım ama Golden Freddy'yi tamamlayamadım. İki tane tamamladım. Işığı kapat. Doğru bir zamanda açmam lazım. Oğlum hadi. Jumpscare yiyeceğim. Abi çok bekletince de şey olmuyor ki. Jumpscare yiyorum. Her dakika kap böyle ıçı öyle açacağım, kapatacağım. Açacağım, kapatacağım. Bir kere daha mı yapacağım? <clears throat> Abi tuş yok. O tuş yok. Aha on bin like'ımı tekrardan atın. Ananı. O tuş yok. O tuş. O... Abi onu bir kere mi kullanacağım? Tamam. Onu bir kere kullanacaksam ben nasıl yapacağımı biliyorum. Beyin bedava. Şimdi bunu ikisini yapacağım. Üçüncüyü yapacağım. Üçüncüyü yapabilirsem artık. Lan oğlum.
Anne ya. Lanet olsun. Ya ben geçemeyecek miyim bunu? No. Ya nasıl yapacağım ki? Uf, tamam ikisini yapıyorum. İkisini yapıyorum. Basıyorum şu an. Bir saniye. İkisini yaptıktan sonra bana bakıyor bu. Abicim. Ses geliyor mu lan? Aa, ses geliyor. Tamam, bana bakmıyor. Işığı sadece iki kere mi kullanabiliyorum? Bana bakma lan. Oha, bir gün aa, hızlı oldu lan bu sefer. Ne olur. Bakayım. Biliyordum. O yer altmışa ulaşsaydı ben ölmüştüm. Oğlum hadi. Lan kafayı yiyeceğim. Hadi. Heh. Arkadaşlar. Bam. Biri bam. Bu kadar. Oo, Golden Freddy. Abi Golden Freddy. Golden Freddy. Yani ne olabilir? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey bilmiyorum onun onunla alakalı. Evet. Evet. Açıldı. Yok. Hafiften bana mı bakmış o? Üç tane mi yapabiliyorum? Ne olacak bilmiyorum ya. Oo.
Basılı tutacağım. Ne yapacağım oğlum ben bu adamı? Evet. Ne yaptığımı anlamadım ama. Oha. Az kaldı. Oha. Yener miyim bence? Bence yenerim yani. on bin like'ımı atın. on bin. Ananı!